Değil mi? Ee, shift key true ise shift key e, değeri şu en aşağıda, gözünüz korkmasın, çok fazla kod var. Ee, nerede bu? Shift key bulamadım onu. Heh. Yok. Heh. Shift key diye boolean bir değer var. Ee, bu shift'e basılıp basılmadığını anlamaya çalıştığımız bir e, property gibi düşünebilirsiniz. Yani shift'e basıldıysa true, basılmadıysa false. Aynı şekilde kontrole basıldığı zaman true ya da false. Şu önemli değil. Bunu hiç kullanmadık. Bunu silebilirsiniz. Ee, şimdi hemen yukarı tekrardan geliyorum. Hı. Şimdi caps lock true ise, shift key de true ise, o zaman eğer textimizin e, length'i büyüktür bir ise, şimdi eğer tek bir karaktere basıyorsak, yani A, B, C, D gibi bir karaktere bastıysak zaten bu bire eşit olacaktır. Yani e, text sadece bir karakterden oluşacaktır. O zaman bu blok çalışmayacaktır. Ama eğer özel bir karaktere basarsak, örneğin e, num e, yukarıdaki e, sayılardan herhangi mesela diyez işareti olsun, dolar işareti, artı, yüzde işareti, at, e, altı mesela, gerçi altı sayı ama e, numpad'den e, bastığımız zaman altıya altı yazmaz. Normal bir e, basit bir keylogger'da altıya bastığımız zaman e, sağ tarafta bulunan numpad'den farklı bir ifade yazacaktır. Yani e, birden çok karakter içeriyor. Onun için bu blok çalışacaktır. Ve bu bloğun içinde de text'i özel tuş kontrol e, değerine text'i gönderip bu e, fonksiyonun döndürdüğü değeri tekrardan text'e atamasını söylüyoruz. E, onu aşağıda göreceğiz.
Eğer tek karakterden oluşuyorsa zaten integer değeri e, keys yap, yani key'e cast et ve to string'e çevir ve to lower'la e, küçük harfe çevir. Burası önemli. Şimdi caps lock açık. Caps lock açıkken normalde büyük karakter yazar. Ama caps lock açıkken aynı zamanda shift'e basarsanız küçük harf yazacaktır. İkinci e, blok else'de ise gördüğünüz gibi yani caps lock açık, shift basılı değil. Bu sefer aynı ifadeyi tekrardan yazmışım. Ama else'in içine bu sefer to upper, yani büyük harfe çevir e, komutunu kullandım. Yani caps lock açık, shift'e basılı mı? Basılı. O zaman bunu küçük harfe çevir. E, caps lock açık e, ama shift'e basılı değil. O zaman büyük harfle yazacaktır. Ve bu blok çalışacaktır. Aynı şekilde e, yukarıdaki caps lock eğer açıksa dedik ya, bu sefer caps lock açık değilse, yani caps lock kapalıysa. E, caps lock kapalı olma durumu için de iki tane ifade var. Caps lock kapalıysa normalde küçük yazacaktır. Ama shift'e basarsanız büyük yazacaktır. Caps lock kapalı, shift de basılı değilse küçük harfle yazacaktır. Ve en sonunda return text'i çağırmış olduk. Ee, yani aynı zamanda şimdi özel e, tuş kontrol metodunu inceleyelim. Eğer e, ki bastığımız tuş özel bir e, tuşsa hemen bu özel tuş kontrol metodu çalışacak. Ve buradan text eşittir text nokta, yani text'in replace e, değiştir özelliğini kullanıyoruz. Yani space gördüysen space yerine boşluk yaz. Ee, bunu ekstra yazdım. Daha önce sorun çıktığı için iki tane yazıyorum. Yani küçük harfle. Bazen küçük harf e, sorunu yaşadığım oldu. Yani bu ilk harfi büyük oldu. Yani bunu yazmasanız da olur. Şu an için bir önemi yok. Yani hepsinden aynı şekil e, baş harfleri büyük şeklinde yazarsanız sorun olmayacaktır. Enter'a bastığım zaman böyle yazmasını istiyorum. Shift K'ye bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. Ctrl K'ye bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. Yani bunlar her birinden ikişer tane yazmış oldum. Hatta bazılarından üçer tane. Yani her olasılığı düşünerek. Ama aslında gerek yok. Sadece baş harfi büyük olanı kullanmamız yeterli. Ondan sonra mouse'un sol tuşuna bastığım zaman left button hiçbir şey yazmasın. Ee, sağ tuşuna bastığım zaman hiçbir şey yazmasın.
Middle button, e, yani bu da yine orta tuşa bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. E, soldaki kontrole bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. Şu önemli değil. Bu da dediğim gibi aynı şey. Tırnak işaretine bastığım zaman e, O M tilde diye bir e, string gönderiyor. Bunun yerine tırnak yazsın. Çünkü tırnak yaz, tırnak işareti koyarsam buraya tırnak işareti e, C Sharp'ta zaten tanımlı olduğu için burada bir hata oluşacaktır. Onun için tırnak yazdım. İki defa yazmışım yine. Gerek yok. Sadece şunu şunu yazmanız yeterli yani. Tab tuşuna bastığım zaman bunu yazsın. Escape'e bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. Ctrl K yani e, sağ kontrole bastığım zaman hiçbir şey yazmasın. Evet. E, D bire bastım. Şimdi şurada bir if bloğu görüyorsunuz yine. Eğer shift'e basarsam ve yukarıdaki e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yani e, on rakama basarsam, yukarıdaki on rakamlarına basarsam, on rakama basarsam her birinin üzerinde gördüğünüz gibi birinin üzerinde ünlem işareti var. Eğer Shift Key basılı iken bire basarsam ünlem yazsın. Shift Key basılı iken ikiye basarsam kesme işareti yazsın. E, bu şekilde diğerlerini de üst karakterleri tanımlamış oldum. O M minus e, alt tire, Shift'e basılı iken alt tire yazar. O M sekiz soru işareti. Yani bunlar e, sayıya denk gelmediği için yani dokuz sıfır e, soru işareti alt tire gibi olduğu için bunlar O M sekiz O M minus diye tanımlanmış. E, kontrole basıp e, yukarıdaki tuşlara bastığım zaman, yani kontrol K dediğim aslında altta bir e, kontrol K'dir. Onun için kontrol K true ise D bire bastığım zaman e, büyüktür işareti, e, işte sterlin mi oluyor ne oluyorsa, diyez işareti, dolar işareti, e, bir bölü iki mi? bir bölü iki. Ondan sonra D altı tane varmış. Hiçbir şey yokmuş. altıncı tuşun e, alt karakteri yok. Onun için boşluk, yani boşluk değil de daha doğrusu hiçbir şey yazmıyor. E bunları da aynı şekilde tanımlıyoruz. Else yazmışım. Yani Ctrl K'ye basmıyorsak e, ve e, Shift'e de basmıyorsak o zaman D bire bastığım zaman bir, D ikiye bastığım zaman iki, bu şekilde dokuz, sıfır ve O M minus'e bastığım zaman normal kısa çizgi yani tire, e, O M sekize bastığım zaman da yıldız yazacaktır. Bunları klavyenizin üzerine bakarak e, yazabilirsiniz. E, ikinci bir ifade if caps lock e, ve shift ikisi de ikisinden biri e, true ise, yani ikisinden biri büyükse. Şimdi burada Türkçe karakterleri e, tanımlamamız için e, bir blok oluşturmuş olduk. E, O M yedi büyük i karakterine denk, yani i'ye denk geliyormuş daha doğrusu. E, yani İngilizlerde de i var ama e, büyük i yok. Caps lock ya da shift true ise i'ye bastığım zaman büyük i yazacak. O M bir Ş'ye bastığım zaman e, O M bir yazıyor ve büyük Ş yazacak. Büyük Ü yazacak aynı şekilde. Büyük yumuşak G, büyük Ç, büyük Ö yazmış oldu. Bunlar özel karakterlerini isterseniz teker teker deneyip e, ne yazdığını gördükten sonra bunları yazabilirsiniz. Burayı oluşturabilirsiniz. Yani bu metodun içindeki ifadeleri ben teker teker oluşturdum. Her tuşa bastığımda ne yazdığını gördüm ve ona göre ona denk gelen karakteri yazdım. Hmm. Şimdi burada yine D iki, iki falan filan. Aslında şurası gereksiz galiba. Evet, yani şurası gereksiz. Yani küçük harf büyük harf olayı için bir ton şey yazmışım. Gerek yok aslında. Şurayı komple böyle silebilirsiniz. Ee, O M sekiz yani normal e, numpad'in üzerinde de e, çarpı işareti var. Yani yıldız. Ona bastığımız zaman direkt yıldız yazacak. Ya da minus, eksi işareti, artı işareti, e, nokta gibi şeyler var. E, backspace'e bastığım zaman backspace yazsın. Back Bunlar da büyük küçük yazmışım tekrardan. Yani gerek yok. Bunlar ilk yazdığım zaman e, böyle bir şu e, yukarıda yazdığım if else komutunda e, mantığı yanlış yazdığım için bazen küçük olarak gönderiyordu. Onun küçük gönderdiği zaman da sorun oluyordu. Onun için iki defa yazılmış. Ama aslında ona hiçbir zaman kullanılmıyor. Şimdi e, aynı şekilde enter için alt, yani menüye bas, alta bastığım zaman alt yazsın. Yani küçük i, küçük ş, küçük ü, küçük ç için de aynı şekilde yumuşak g, f. Burada tekrar bir blok görüyorsunuz. Bu da e, programı ilk çalıştırdığım zaman F on ikiye bastığım zaman E, formu göstermesi için yazdım. Tabi dikkat ederseniz bu bu metot ne zaman çalışacak? Tuş kontrol fonksiyonu çalıştığı zaman. Ama tuş kontrol fonksiyonu da tuş yakala fonksiyonu çalıştığı zaman çalışacak. Tuş yakala fonksiyonu da timer e, çalıştığı zaman çalışacak. Timer ne zaman çalışacak? Başlat butonuna bastığım zaman çalışacak. Ama aslında şurada yani başlat butonuna basmadığım sürece şuranın bir esprisi yok. Değil mi? O zaman e, yani başlat butonuna basmadığımda program yani, e, formu kapattığım zaman e, aslında F on ikinin çalışmayacağını göreceksiniz. E, bunu önlemek için de hem buraya yazmış oldum. Yani başlat butonuna bastıktan sonra F on iki tuşuna bastığım zaman formu göstermesini istiyorum. E, diğerini de ikinci bir ifadeyle çözeceğim. Şimdi şunlardan bahsetmiştim. Shift K, Ctrl K. Hı. Şimdi ikinci bir text box'ım var. Ee, bu gözükmüyor galiba.